Salam dostlar, Lolde kanala xoş gəlmisiniz. Bu gün Brawl Stars oynayırıq. Bu gün Brawl Stars görevləri edəcəyəm. Burada quta açacağam. Video like atma, abunə olma unutmayın. Və gördünüz ki, burada qutumuz var. Də, bu da bu 3 mas qazandı. Bir də demişəm, az qalıb deyə. Burada iyləşmə görə biləcəm. Qaza girib çıxarıq eləyəcəm. Bu da like atma, abunə olma. Bu gün kanalın Lord Spark geldi. Onu deməməyə, denəyəcəm. Və bu gün Spice, gələn Aksarlarla təzə gələnləri baxacağıq. Bu videoya like atmayı, abunə ol unutmayın, başladığımız oyuna. Yanımızda bir var. Mən burda yığılışma yığılışmaya gedirəm. Crow var arda. Çox sataşmadı. Öldü. O, o bizim adamlar var idi, Crow idi. Buraya təsilsiz yığılışım. Bir çox uzun olacaq. Nəcəli təsilsiz qətlə salacağam. Bir maçı Allah, bir, bir miç qətəcəm. Çünki kəsilsiz bir reysəsin. Şöyle bir masa. Böyle bez içeriği gazla. Bam. Bam. Normal iyileştiren çok güzel gelsin. Karşımıza süper olur. Tam basa bir Tez iyileşmiş olarak. Böyle bez içeriği gazla. Bam. Kutardı burada da. bir bizim adam oynuyor ha. Hay oyunuz oldu. O bizim adamı çökür mə. Və harbiyə bizim adam dağıdı. Heç nə bilmirəm adamı salıram. Vam, elə gəldim. Ha, qaçdım belə. Qaçdım. Nə edə bilərəm ki? Nə edə bilərəm ki? Duzluğun şəbəkə iləmişdi. Bürəsə bu görəv elədi axırıncı gör videoçu. Va Bax, burdan qutumu açalım. Bu halda nə çıxacaq qutumuzdan? Açırıq inşallah bir şey çıxır. İnşallah bir şey çıxır. 93 isə çıxmadı. Dostlar bu gün gələcək şeyləri göstərəcəyəm sizə. Rolla naxt ikinci qutuları çıxdı. Denə onlar denəyəcəm toxtuq maçında. Bunlar denəyəcəm dostluq maçında. Denəyəcəm, dostluq maçında. Bax sən nə işə yarayır? Rol ətrafı toplayıb belələ toplayıram. Böyle böyle bir danışır. Biz burada da oynayacağı girdim. Aksesuara bakalım. Bakalım aksesuar ne diyeyim. Aksesuara <laughs> başladı. Oo üm. Bana... Ne yapıyor? Oha o ne ne? ne? Ha ha Bir iki şey Ne olur ne bilmem. Ha bu bu var gazete oy zehirli. Oy sıkıcı. nasıl sıkıcı zehirli. Şimdi, nani, nani, bir nani naksan gelip bu cünde nani. Şimdi zaten gelip. Ben de de var ama çıkmıyor. Bunu ne Nasıl bir soru bilmiyorum. Cem. Hmm bastım. Ne oluyor lan? Oha kalkan oluştu. O oh. Ne oluyor lan bu lan? O bu ne? Bu da bu ne olduğunu bilmedim. Adamların üstüne gidi. Bak bura. Ne oldu ki? Ona lan. Adamlara hasar verdi ne? Ben vurdukça ona hasar veriyor. Gördünüz usta. Neyse topa içeceğim. Bütün cana şeyleri de ikinci hesaba geldi. Karanlık Lord Spark geldi. Ona bakmak için ikinci hesabda hesab bulundu. Ikinci hesabda Spark var. Ona bakacağı <laughs> indi. İkinci hesabına geçtim. Bu hesabda siz gördüğünüz gibi Spark var. Spark kostunu da alıp bedici gelmiştir. Bura. Bura bunu Allah burada çını. Gördüğünüz karanlık lord Spark yeni kostümdü. Oha ne salın lan. Evet. Ee, basak buna bakalım. Nasıl kostüm. Girdim. Denemeye basadım. çünkü öyle güzel elmasımız yoktu. Oy. Geçen de kostüm lan Oha. Ateş efektleri böyle, bel böyle Hop. Ultisi. Oy. süper attı lan ultisi. Ultisi çok geçendi. Şimdi ben şeyde deneyeceğim. Allah. Oy. Süper kostüm lan. Gördünüzsüz bu, bu kostum da belədir. Videoya like etməyi, abunə olmağı, yorum yazmağı unutmayın. Sağ olun, görüşərik.